Şemsi Sivasi Meydan Hasan Paşa Camii'nde şeyhlik ve vaizlik yapması için bizzat Hasan Paşa tarafından Sivas'a davet edilmiştir.
Ulaştırma Bakanı olarak çok farklı açılışlarda birçok ulaştırma yapısının açılışında bulundum. Hepsi elbette kıymetli. Bugünümüze de hemen TÜRASAŞ'ımızın ürettiği bir vagonu, Sivas'ımızda üretilmiş olan bir vagonun teslim töreni vesilesiyle buradayız ve bu cami açılışı da benim için gerçekten kıymetli ve farklı oldu. Sizin dediğiniz gibi Meydan Camii, Hasan Paşa Camii, bir kere bu camiyi o gün yaptıranlardan Allah razı olsun. Emeğe geçip ahirete irtihal edenlere Rabbim rahmetiyle mağfiret etsin, onlara rahmet etsin inşallah. Tabii Şemsi Sivasi Hazretleri sizler için, ülkemiz için çok kıymetli bir insan. Rabbim yine onun makamını yüceltsin inşallah.
Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Rabbim hayırlı eylesin. Ya Allah, Bismillah.
Sarı Önder var bizim orada.
5 dakikada buluruz.
Yollasana şuraya.
Ama branda 3'e 2'ymiş. Arkadaki açılış dönemi diye
Ne yaptırırım? Yok, ben kendim yaptırıyorum. Zaten yaptırıyorum. Yetiştirdim manasında yaptırıyorum. Burak yapacak. Her şeyi Burak yapacak. Burak Efor'a gidecek, Efor'dan çıkarttıracak, abi birini hazırlayacak. Ben Burak yapacağım.
Evet. Yok, antrasit. O
Kasım abi.